BTS son zamanlarda pek çok sevgili dedikodusunun merkezinde yer alıyor. Netizenler, model Irene Kim ile ilişkisi olduğuna dair kanıtların fotoğraflarını paylaşmaya başladıktan sonra J-Hope da söylentilerle çevrelendi. Yakın zamanda J-Hope'un Temmuz ayında Lollapalooza'daki konserinde birlikte görüldüler. Ayrıca sosyal medyada birbirleri hakkında mesajlar paylaştılar. J-Hope ve Irene ayrıca telefon kılıfı, kapüşonlular, Irene'in kendi etiketlerinden biri, altın yüzükler ve hatta bir çaydanlık ve timsahlar gibi benzer kıyafetler ve aksesuarlar giyerken görüldü. Şimdilik tüm bunlar K-pop idolü ve modelin çıktığının kanıtları. Belki zaman geçtikçe daha fazla resim veya delil ortaya çıkacaktır. Ancak şu ana kadar ilişkileriyle ilgili söylentiler sadece tesadüflere dayanıyor gibi görünüyor. Bu nedenle şu anda sadece çok iyi arkadaş olarak kabul edilebilirler. Bunun hakkında ne düşünüyorsun? Onları aşık bir çift olarak görmek için yeterli bilgi var mı? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşın. Ancak işler her zaman net değildir. Bu videoya tıklayın ve daha fazlasını öğrenin.